Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Öfkeyle titreyerek ona döndü. Öyleyse onları tekrar arayın, dedi boğuk bir sesle. Parmağını tavana vurarak. Gerekirse döşeme tahtalarını yırtın. Lavrin yüzünü buruşturdu. Madam, orada bulunmayacak, size söylüyorum, diye ısrar etti. Belki de başka bir yere götürmüştür. Aptal olma Lavrin, diye karşılık verdi. Kimseyi tanımıyordu. Ve çocuk kuzeye gönderildikten sonra Gorski her zaman takip edildi ve kimseyle konuşmadı. Belki de madam, o sabah onu yanında götürmüştür. Bulunacaktı. Buz sarısı saçları güneş ışığını yakalayarak başını salladı. Onu aradıklarında bulunurdu. Bana getirilecekti. Lavrin yanaklarını şişirdi. Baba, dedi tereddütle, zaman olsaydı. İnanamayarak ona döndü. Zaman olsaydı, dedi. Suçlanmak için cesedi aramak için. Zaman ayırmayan bir suikastçı tuttuğumu mu ima ediyorsun Lavrin? Lavrin iki elini kaldırdı, avuçları yukarıya. Kesin olarak bilmiyorum madam, dedi. Ama... Evet, mümkün. Madam mücevherli parmağını yüzüne bastırdı. O zaman onu bulacaksın, dedi ona. Onu bulacaksın Lavrin ve ona soracaksın. Ve eğer bu beceriksiz aptal küremin kaybolmasına izin verdiyse, o zaman onu öldüreceksin. Evet, madam, diye fısıldadı. Ayakkabısıyla altını kapatarak Lavrin'in zıplamasına neden oldu. Peki ya o kızlar, diye bağırdı. Adlarını öğrenebildik mi daha? Bir şey. Herhangi bir şey. Lavrin bir santim daha geri çekildi. Bow Street'teki kaynağımız hiçbir şey görmediklerini söylüyor, dedi yatıştırıcı bir sesle. Gazetelerde bile bahsedilmedi. Madam düşünceli bir şekilde, demek nüfuzlu ailelerden geliyorlar, dedi. İsimleri?
Gizlendi. Ya da hiçbir şey görmediler, dedi Lavrin tekrar. Bunun üzerine madam dudak büktü ve büyük bir çatırtıyla üst çekmeceyi sertçe kapattı. Sevgili Lavrin, diye yanıtladı ekşi bir sesle. Bu işte geçen onca yıldan sonra hala bu kadar saf olabilir misin? O gece Thames ırmağından hafif bir sis yuvarlandı ve Londra'nın üzerine bir şal gibi yerleşti, her ne kadar gelgit kokan ve kömür dumanıyla kaplanmış bir şal olsa da. Phaedra cesaret ettiği kadar sandalyesini Soho'daki kiralık odasının penceresine yaklaştırdı ve sinek benekli camdan sokağın karşısındaki kasaba evine baktı. Bu sefil küçük odada oturduğu her gece olduğu gibi tüm pencereler aydınlatılmıştı. Bazıları diğerlerinden daha parlaktı. Ve yine de hiçbir şey görmedi. Ara sıra gelen haberci veya hizmetçi dışında kimse gelmedi. Kimse gitmedi. Gerçekten de böyle rezil bir genel ev için işlerin son derece yavaş göründüğünü düşündü. Hayal kırıklığına uğrayan Phaedra cebinden bir mendil çıkardı ve sanki bu çaba evin sırlarından bazılarını açığa çıkarabilirmiş gibi kirli bardağı ovuşturdu. Kapının aniden çalınması onu ayağa kaldırdı. Evet. Sesinin titrediğini duyunca sinirlendi. Thompson. Kaba kadın sesi özellikle sıcak değildi. Bugün salı tatlım. Phaedra cılız tahta sandalyesinden kalktı. Evet. Eğer kalmak istiyorsan, ödenecek kira var, diye hatırlattı ses ona. Phaedra, Agnes'in ona ödünç verdiği yıpranmış deri çantayı kaptı ve kapıyı açtı. Pansiyon. Sahibi Bayan Wotton, yüksekte tutulan bir donya mumunun ucuyla kasvetin içinden ona gözlerini kısarak baktı. Bir şilin üç peni, dedi yumrulu elini uzatarak. Eğer kalıyorsan. Phaedra bozuk paraları Bayan Wotton'ın avucuna bastırırken Agnes gibi konuşmaya çalışarak, "Evet, bir hafta daha anne, lütfen," dedi. Yaşlı kadın bir an için onları parmakladı, sonra görünüşe göre tatmin olmuş bir şekilde onları cebine attı. "Bu çok iyi olur canım," dedi başını kaldırıp. "İş buldun, umarım." Phaedra çantayı kaldırdı. "Evet, bir tuhafiyede," diye yalan söyledi. "Piccadilly'de. Maaş? Çok değil ama burada kalmayı göze alabilirim." Bir şapkacı için tuhaf saatler, değil mi? Bayan Wotton belirtti. Ama yaşlı kadın ilgisiz görünüyordu ve Phaedra açıklamadı. Bayan Wotton yoksuldu. Bayan Thompson haftalar önce odaya izin verdiğinde, sadece kirayı istediğini tam olarak haftada bir kez ödediğini ve paranın nereden geldiğini pek umursamadığını açıkça belirtmişti. Bayan Wotton, dedi Phaedra, kadın gitmek için dönerken, sadece merak ediyordum. Var mı? Karanlığa rağmen gözlerinde şüphe parladı. Phaedra pencereyi işaret etti. "Karşıdaki güzel, büyük ev," dedi. "Orada kim yaşıyor? Şimdi neden arşınlasın ki?" Phaedra omuz silkti. "Pencerelerin hepsi gece geç saatlere kadar aydınlandı," diye yanıtladı. "Yine de kimse gelmiyor ya da gitmiyor. O yüzden sadece merak ettim." "Merak kediyi öldürdü, değil mi?" dedi yaşlı kadın bilgece. "Senin yerinde olsam merak etmeyi bırakırdım. İşler devam ediyor, beni ilgilendirmez ve eğer zekiysen, seni ilgilendirmez." "Anlıyorum." Phaedra kapıdan geri çekildi. "Pekala, teşekkür ederim Bayan Wotton. Sana da iyi geceler." Beklenmedik bir şekilde, yaşlı kadının yüzü yumuşadı. "Eğer sırtında yaşıyorsan, aşkım. Bu benim için hiçbir şey," dedi sessizce. "Ama bunu orada yapmak istemiyorsun, değil mi?"
Sokakları koruyun. Bu çok daha güvenli. Ey! Phaedra elini göğsüne bastırdı. Teşekkür ederim Bayan Wooten. Fark etmedim. Kadının ifadesi daha da yumuşadı. Yer hakkında pek bir şey bilmiyorum, ben kendim, diye itiraf etti. Ama iyi arabaların arka şeritten gelip geçtiğini biliyorum, tatlım. Ön taraf değil. Ve bir sürü güzel kız o evden sürüklenir ve arabalara bindirilir ve bazıları gitmek istemez ve asla geri gelmez. Öyleyse sokaklarda kal, tamam mı? Arka şerit. Arabalar arkadan geçti. O ne kadar aptaldı. Phaedra pişman görünmeye çalıştı. Beni uyardığınız için teşekkür ederim Bayan Wooten. Kapıyı kapattı ve dar, bayağı odayı incelemek için döndü. Bu karanlık tavan arasında annesinin gardırobunu tutamayacak kadar alçak ve küçük bir odaya kapatılmış değerli zamanını boşa harcamıştı. Pencereye döndü ve başını cesaret edebildiği kadar sola çevirdi. Gözlükleri olmadan bile sokağın köşesini ve belki de ilerideki arka şeridin gölgesini seçebiliyordu. Aniden Agnes'in pelerinini kaptı, lambayı söndürdü ve merdivenlerden inip çıktı. Neme? Karşı titreyerek sokağın karşısına geçti, bir korsan taksinin etrafından dolandı ve neredeyse penceresinin karşısındaki daha dar ara sokağa girdi. Bir süreliğine parke taşları zayıf gaz ışığında parladı. Ancak kısa süre sonra sağında ve solunda yükselen duvarlar belirdi, bunaltıcı bir şekilde kapandı, havayı ve oradaki azıcık ışığı kapatıyordu. Londra'dan en çok nefret ettiği şey buydu, tuğla ve harçla gömülme duygusuydu. Phaedra arka şeritte ihtiyatla hareket ederek sola karanlığa döndü. Elini bahçe duvarına doğru çekerek ve giderken kapıları sayarak Bay Gorski'nin genel evinin arkasını fark etti.
Pencerelerden sızan zayıf ışıktan, arkadaki avlunun uzun ve dar olduğunu, herhangi bir bahçe süslemesi olmadığını görebiliyordu. Kapı açıktı ve Phaedra hemen içindeki tuvaletin kokusunu alabiliyordu. Tam o sırada arka kapı ardına kadar açıldı. Beyaz önlüklü şişman bir kadın bir elinde eski moda bir fener, diğerinde kova sallayarak evden çıktı. Yolda ağır ağır yürüdü, lambayı bir direğe astı ve kovasını boşaltmak için tuvalete çıktı. Phaedra kapı direğinin etrafından sürünerek gölgenin kenarına kadar geldi. "Özür dilerim," dedi kadın dışarı çıkarken. Hizmetçi gözleri iri iri döndü. Tuvalet kapısı arkasından kapandı. "Özür dilerim," diye tekrarladı Phaedra. Ben, ben iş arıyordum. Hizmetçi olarak. Söylüyorum. Evde. Kadın sadece başını salladı. Boş bir yer olabilir mi? Phaedra bastı. Ya da konuşabileceğim biri. Kadının eli bir anda elbisesinin yakasına gitti. Sonra lambayı dübelden kaptı ve kovayı geride bırakarak tekrar patikadan yukarı fırladı. Kapı çarparak kapanırken ve bahçeye karanlık çökerken Phaedra'nın omuzları çöktü. Kadın Gorski'den bile daha az yardımcı oldu. Gerçekten de konuşmaktan tamamen korkmuştu. Belki de Gorski çok korkmuş olmalıydı. Phaedra titredi. Ölü Rus'un onu izlediğinden, belki de onunla yalnız konuşmak için bir fırsat aradığından giderek daha emindi. Ama neden? Kadının genel evinin kapısının tokmağını bu kadar cesurca ve aptalca düşürdüğü gün, adam evde çalışıyor olabilecek alev saçlı Hampshire hizmetçi kızının bilgisini inkar etmişti. Gerçekten de Millie Londra'ya gelmiş, eve girmiş ve sonra yeryüzünden kaybolmuş gibiydi. Belki de vardı. Hayır, diye düşündü Phaedra, kendini kısa bir süreliğine sarsarak.